Eğer tarih açısından bakarsak insanlar geçmişi bilmeliler. Eğer bir toplum geçmişi bilmiyorsa, kendisiyle ilgili olanları, yaşananları bilmiyorsa hayatında bir şey, önemli bir şey eksik kalmış demektir. Ayrıca bir geçmişe gerçekten baktığında sana bir tercih hakkı da doğuyor. Geçmiş tek boyutlu bir şey değil. Geçmişte Talat Paşa var ama Talat Paşa'ya karşı çıkan adamlar da var. Sen bugün yaşarken hangisini tercih edeceğine karar verebilmen için ne olduğunu da bilmen gerekiyor. Bir acıyı gör. Çünkü tarihle aramızda şöyle bir şey var, fark var edebiyat açısından. Tarih rakamlarla anlatır, olaylarla anlatır. Bu çok da etkileyici bir şey değil. Bilirsin. Şu kadar insan öldü. Tamam, geçti. Bu, bu laf bu kadar. Ben sana yüz bin kişinin öldüğünü, bir milyon kişinin öldüğünü söylersem bu da bir cümle olur. Ama ben aralarından bir tanesinin nasıl öldüğünü anlatırsam o bir milyon insan öldü cümlesinden çok daha senin içine, merhametine, vicdanına dokunan bir tablo ortaya çıkar. O zaman kötülerden yana olmak istemezsin. O zaman o acıyı çekenlerle aynı şekilde hissedebilirsin. Ve bu senin iyiliğini, sen derken sadece bir tek insandan bahsetmiyorum, İnsanlığın iyiliğini sağlar. Edebiyatın böyle bir arındırıcı, iyiliği besleyici yanı var kötülüğü anlatırken. Kötülüğü anlatıyor ama sana bir tercih veriyor. Neyi seçeceksin? Kötülüğü mü, iyiliği mi? Genellikle insanlar kendi duygularında iyiliği seçerler onlara bunu gösterdiğinde. Bütün kötülüğe rağmen. Onun için edebiyat insanlık tarihinin çok önemli buluşlarından biri bence.